Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. E, notasyonla ilgili Allah'ın izniyle böyle bir şey fark etmiştim. E, bunu söylemek istiyorum. Az önce e, sütunları söylemiştim. Mesela C sütununda üç tane taş var. Bu fil beş yere gidiyor. Bu altı yere gidiyor on bir. Bu da bir yere gidiyor on iki. C'nin on ikisi deyince fili D yedi oynuyorduk. Çünkü on ikinci olasılık C'de. Şimdi e, sütunun adını yazmıyorum. Sadece on iki diyorum. on ikiye on ikiye on iki. Yani on iki olasılıklı sütunun artık hangi sütun sayısı o sütunu da bulacağız. Yani hemen C deyip C üzerinde düşünmeyelim diye. Yani bunu işte körleme oynama yeteneğimizi inşallah güçlendirmemiz için. Mesela iki tane on iki varsa artık A'dan başlayacağız. A sütunundan B, C diye. Mesela A mesela diyelim yani A sütunda da on iki olasılık varsa bu birinci on iki, C, B'de yoksa mesela C'de de on iki, C sütundaki taşların olasılığının toplamı da on iki ise diyeceğiz ikinci on iki. İkinci on iki diyerek yani yine C'yi söylemeyeceğiz artık biz işte birinci on iki nerede, ikinci on iki nerede diye C'nin başlarına bakacağız. Yani C'den öncekilere A ile B'ye bakacağız. Birincisi nerede? C'de, ikincisi ise yani bu şekilde Allah'ın izniyle düşünüyoruz. İnşallah körleme oynama yeteneğimiz güçlenir. Zihnimize daha çok kan gider. Öyle okumuştum. Bir satranç kitabında satranç e, oyun sonu diye bir kitap vardı. Üç hamlede mat kitabı. Orada yazıyordu yani körleme satranç oynadığımızda zihnimize giden kan oranı artıyor. Düşüncemizi canlandırıyor. Yani İnşallah tahtadaki konumu zihnimize daha iyi, daha güçlü bir şekilde canlandırırız. Daha iyi yerleştiririz. Yani hamleleri daha rahat bulabiliriz. Basit hataları yapmaktan daha da çok e, imtina ederiz. Yani kendimizi sakındırırız inşallah. Daha güçlü ataklara inşallah bir yelken oluşur. Yani e, daha güçlü ataklar yapabilmemiz için kendimize daha fazla bir güç oluşur inşallah. Sudoku'da da inşallah bu yöntemi uygulayabiliriz. İnşallah bu teknik tüm insanlığa hayırlı olur inşallah. Müslümanlar, müminler dünyada ahirette inşallah mutluluğa, huzura erişirler. Ben Fatiha okumak istiyorum. Sadakallahu azim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Ekber inni vecehtu vecihe lillezî fetera semavati vel arda hanifen ve mâ ene minel müşrikîn.